CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun Çağlayan Adliyesi'nde başsavcıya taziye ziyaretine gittiğini söylemiştik.
Ziyaret ettik.
Çıkışta bir açıklama yapıyor, verelim.
Başsağlığı dileklerimizi ilettik. Bütün adalet camiasının başı sağ olsun. Çok üzücü bir olay. İnşallah bir daha tekerrür etmez. Olayın ayrıntılarını öğrenmeye çalıştık ve kendilerine şunu söyledik. Bunu soruşturacak olanlar yine sizlersiniz. İnşallah kısa süre içinde bütün ayrıntılar ortaya çıkar ve bizler de bir daha terörün olmaması, terörün yaşanmaması için hep beraber çaba harcarız. Gerçekten de Türkiye terörden çok çekti değerli arkadaşlarım, çok çekti. Büyük acılar yaşadık. Bir savcı arkadaşımız bir olayı soruşturuyor ve siz içeri girip bunu esir alıyorsunuz. Silah zoruyla bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz ve bunu şehit ediyorsunuz. Bu kabul edilebilir bir olay değildir. Bir hukukçuya, adaleti arayan, adaleti sağlayan, gerçekleştirmek isteyen bir kişiye karşı böyle bir terör olayının yapılması, gerçekleştirilmesi hepimizin vicdanında derin yaralar açmıştır. Kısaca bunu ifade etmek isterim. Tabii biraz sonra evine uğrayacağız. Ben eşini ve Sayın Başsavcıyı daha önce dün gece aramıştım. Bugün de uğrayıp başsağlığı dileklerimizi ileteceğiz. Türkiye'nin başı sağ olsun.
Efendim, Sayın Başbakan az önce açıklama yaptı. Sizin dün paylaştığınız Twitter'la ilgili paylaşımlarınızla ilgili. Bu da dünkü yaşanan olay gibi unutulmayacak mesajlardı dedi. Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Sayın Başbakan neyi unutur, neyi unutmaz ben onu bilmiyorum. Benim bildiğim bir şey var. Daha cenaze defnedilmeden siyaset yapmak kadar ahlaksızlık olmaz. Kimse kusura bakmasın. Cenaze daha defnedilmemiş. Ya siyaset yapmanın yeri midir? Ateş düşmüş bir yere. Adalet camiasına ateş düşmüş. İnsanlar üzülüyorlar. Teröre hepimiz lanet okuyoruz. Kalkmışsınız daha cenaze kalkmadan cami avlusunda siyaset yapıyorsunuz. Bu doğru değil. Türkiye bunları aşmak zorundadır. Hepimizin yüreği yanıyor. Bir evladımız şehit edildi. Hepimiz üzülüyoruz. Biz bunları bırakmışız bir tarafa. Daha doğrusu Sayın Davutoğlu bütün bunları bir tarafa bırakmış. Muhalefeti suçlayacak. Bu kadar siyaset ucuz olmamalı. Siyaset farklı bir şeydir. Siyaset sorumluluk taşımak demektir. Bizim milletimize karşı, ülkemize karşı, insanımıza karşı bir sorumluluğumuz var. Bu sorumluluk bilincin içinde bizim hareket etmemiz lazım. Terör eğer bir insanlık suçuysa ki öyledir, hepimizin bu konuda ortak tavır takınması lazım. Beni suçluyor, beni suçluyor. Beni suçlamakta eline ne geçecek ki senin? Yazık, günahtır. Türkiye'nin ayrışmaya değil, beraber olmaya, birlik olmaya, teröre karşı ortak mücadele etmeye ihtiyacı var. Biz bu ihtiyacı gidermek zorundayız. O nedenle Sayın Davutoğlu söylemiş, canı sağ olsun. Allah ıslah etsin, ne söyleyeyim. Teşekkür ederim arkadaşlarım.